Tablo üzerinden göstermiş olalım. Cümlenin ögeleri tablosunda özellikle dikkat etmemiz gereken şey şudur arkadaşlar. Bakın bunu genel anlamda ne kadar basit olduğunu algılayabilin düşüncesiyle diye sizlere belirli yönlerini ekler bazında ve sorular bazında göstermiş olacağım. Çok basit bir teknikle konuyu öğrenmiş olacaksınız. Şimdi öncelikle arkadaşlar, bakın ne demişim? Özne yalın halde, belirtisiz nesne yalın halde, belirtili nesne i halinde, dolaylı tümleç e halinde, dolaylı tümleç d halinde, dolaylı tümleç den halinde. 5 tane hal ekinin 3 tanesini dolaylı yoldan dolaylı tümleç halletmiş. Yani kapmış gitmiş. Bakın gördünüz mü? 3 tanesi e, d, den hallerini alanlar dolaylı tümleçtir arkadaşlar. Şimdi birazdan bakın buraya bir tel örgü örmüşüm. Siyah bir tel örgü örmüşüm. Ayırmışım burayı. Bu alt kısmı farklı bir yönde göstermeye çalışmışım. Neden tel örgüyle örmüşüm onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Yukarıda özne, belirtisiz nesne, belirtili nesne, dolaylı tümleç ve dolaylı tümleç ibarelerinde 3 tane sorumuz var. Bakın onu sarıyla göstermişim özellikle. Sarıyla belirterek kim, ne ve nere şeklinde. Gördünüz mü arkadaşlar? 3 tane sorumuz var yukarıda. Yani yukarıdaki ögelerle ilgili ezberleyeceğimiz 3 tane sorumuz var. Kim, ne ve nere. Şimdi arkadaşlar 3 tane sorumuza eğer siz hangi hal ekini soruyorsanız eşittir onun karşılığını almış olursunuz. Örneğin eğer siz kim sorusuyla ilgili sorunuzu soruyorsanız o zaman siz özneyi bulmuş olursunuz. Çünkü özne direkt olarak o işin kim tarafından yapıldığını gösterir bize. O yüzden biz özneyi bulmuş oluruz. Peki sadece özne kim sorusuyla mı sorulur? Hayır, ne sorusuyla da sorulabilir. Doğru mu arkadaşlar? Diyelim ki biz bugün hava güzel dediğimizde güzel isim cümlesidir. Güzel olan ne dediğimizde hava burada öznedir. Yani dolayısıyla kim güzel, hava güzel şeklinde değildir. Dolayısıyla sadece kim sorusuyla değil, ne sorusuyla da karşılık bulur. Peki hocam ama ne sorusu normalde belirtisiz nesneyi de soruyoruz. Onu nasıl ayırt edeceğiz diğerinden? Öncelikli olarak konumuz neymiş arkadaşlar? Bakın yazmışım buraya özellikle. Önce kim sorusu ile özne bulunur. Eğer özne bulunduktan sonra sırayla ne diye soru sorabiliyorsak o zaman bu sefer neyi bulmuş oluruz arkadaşlar? Belirtisiz nesneyi bulmuş oluruz. Yani belirtisiz nesneyi bulmak için öncelikli olarak sıralamaya dikkat etmemiz gerekir. Önce cümlenin yüklemi bulunur.
Ardından neyi bulunur arkadaşlar? Ardından öznesi bulunur. Ama siz yüklemden sonra gidip de n'nin cevabı belirtisiz nesnedir hocam derseniz boş yere hataya düşmüş olursunuz. 1.25 netinize mal olmuş olur. Böyle bir duruma mahal vermemek adına sıralamayı unutmuyoruz arkadaşlar. Önce yüklem, ardından özne, ardından diğer yardımcı ögeler. Şimdi bakıyoruz. Bakın bundan sonrası daha kolaylaşacak. 3 tane sorumuz var demiştik değil mi arkadaşlar? Kim, ne ve nere. Şimdi bakın belirtili nesnenin sonu neyle bitti arkadaşlar? Belirtili i ile bitti değil mi? Yani i hali. Yani i hali eşittir I, I, U, Ü dar ünlüler eşittir karşılık olarak i halini bize gösterir. Bakın biz soruların yanına sadece i hallerini getiriyoruz. Bakın kimi, neyi, nereyi şeklinde. Bakın yanlarına ne getirdik? Sadece hal eklerini getirdik. Peki ben i hali değil de kim sorusunun yanına e hali getirmiş olsaydım, D hali getirmiş olsaydım, den hali getirmiş olsaydım, demek ki E, D, den halinin eşittir karşılığı olan neyi bulmuş olacağım? O zaman dolaylı tümleci bulmuş olacağım. Peki hocam ne sorusunun yanına ben E hali getirsem, D hali getirsem, den hali getirsem neyi bulurum? Tabii ki yine aynı şekilde dolaylı tümleci bulurum. Peki hocam nere sorusuna E hali, D hali ya da den hali getirsem yine aynı şekilde bulur muyum? Tabii ki aynı şekilde bulurum. Çünkü ben 3 tane soru öğrettim. Bakın yukarıda cümlenin ögeleri içerisindeki zarf tümleci haricinde tel örgülerle ördüm çünkü. Zarf tümlecinin üzerindeki bütün ögelerde 3 tane sorumuz var. Kim, ne ve nere. Eğer siz yanına hangi halekini getiriyorsanız eşittir cümlenin ögesi bu şekilde karşılık bulacaktır. Peki hemen geliyorum alt tarafa. Şimdi asıl daha kolay olan kısma giriyoruz. Zaten zarf konusunun içerisinde de sürekli sorduğumuz nasıl sorusu hocam var. Hani zarfların içerisinde hangisine girer falan dediğimizde nasıl neye girerdi arkadaşlar? Durum zarflarına girerdi. Ne zaman dediğimizde zaten kelime zaman kelimesini veriyor bize. Bakın ne zaman zaman anlamını verirdi. Ne kadar dediğimizde biliyorsunuz miktar anlamını verirdi. Ve sebep anlamında sorduğumuz niçin, niye, neden ve ne soruları var idi. İşte bunların hepsi bize neyi bulduruyor arkadaşlar? Zarf tümlecini bulduruyor. Peki hocam diğerlerinden nasıl ayırt edeceğim bu soruları? Bakın nasıl sorusu hiç yukarıda var mı? Yok. Ne zaman var mı? Yok. Ne kadar var mı? Yok. Niçin var mı? Yok. Niye var mı? Bakıyorsunuz. Yok. Hocam neden var mı? Aa, neden var hocam. Gördünüz mü? Neden sorusu şuradaki neden ile buradaki nedeni, bakın yanına yuvarlak koymuşum. Özellikle temas etmek adına. Arasındaki fark nedir arkadaşlar? Buradaki neden kelimesi bir sebep anlamında değildir. Sen müzikte neden hoşlanırsın dediğimizde cevap olarak ben müzikte kemandan hoşlanırım, ben müzikte rock'tan hoşlanırım falan dediğimiz zaman Karşılığında bir sebep anlamı değildir arkadaşlar. Ama hastalandığından okula gelemedi dediğimizde neden gelemedi? Niçin gelemedi? Niye gelemedi sorularının karşılığı oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Demek ki eğer burada siz neden sorusunun yerine niçin ya da niye kelimesini kullanabiliyorsanız otomatik olarak onun bir sebep anlamında kullanıldığını, dolayısıyla oranın mutlaka ve mutlaka zarf tümleci olması gerektiğini anlamış olacaksınız arkadaşlar. Anlaştık mı? Bir de ne vardı burada? Ne sorusu vardı. Bakın hocam burada ne sorusu var. Burada da ne sorusu var. Peki buradaki ne'ler eşittir. Burada zarf tümleci de var. Ben bunları nasıl ayırt edeceğim hocam diyorsunuz değil mi? Bakın burada biz önce yüklemden sonra zaten özneyi buluyoruz. Dolayısıyla yüklemden sonra özneyi buluyorsak ne sorusuyla ya da özneyi bulduktan sonra ne sorusuyla belirsiz nesnemizi buluyorsak, ha illa belirsiz nesne olmak zorunda değil tabii ki. Biz özneyi bulduktan sonra eğer ne diye soru sorduğumuzda bir sebep anlamını sağlıyorsa, örneğin burada mesela şöyle diyelim, sinirlendiği için bekliyordu dediğimizde ne bekliyordu? Neden bekliyordu? Niçin bekliyordu anlamı var mıdır? Vardır. İşte ne bekliyordu ya da ne bakıyorsun dediğimizde şundan dolayı bakıyorum ibaresi eğer sebep anlamını sağlıyorsa ne sorusu orada sebep ifade eden bir soru tarzı olduğu için bir zarf tümleci olma özelliğini bize sağlamış olur. Ama pazardan ne aldın dediğimizde cevap olarak bir belirtisiz nesne konumunda pazardan elma aldım şeklinde ifade kullandığınız zaman elma kelimesi orada bir sebep değildir. Bir nesnenin adıdır. İsmin yerine geçen soru zamirinin karşılığı olan bir isim kelimesidir. O yüzden orada elma kelimesi bir belirtisiz nesne göreviyle kullanılmış olur arkadaşlar. Anlaştık mı? Elma güzeldi dediğimizde güzeldi kelimesi yüklemdir. Güzel olan ne? Elma kelimesi, bakın ne sorusunun karşılığı bir özne olarak karşılık bulur. Peki elma burada bir sebep anlamı mıdır? Sebep anlamında mıdır? Tabii ki hayır. Dolayısıyla sebep anlamını taşımadığı müddetçe asla zarf tümleci olamaz arkadaşlar kelimemiz. O yüzden bu sorulara mutlaka dikkat ediyoruz. Haricen yan tarafta özellikle önemli bir uyarı vermişim. Edatlarla sorulan tüm sorular arkadaşlar ÖSYM tarafından zarf tümleci olarak kabul edilir. Bir daha söylüyorum. Edatlarla sorulan tüm sorular zarf tümleci olarak kabul edilir. Bakalım kim için? Mesela annem için hediye aldım. Kim için? Annem için. Ne ile? Mesela ne diyelim? Kalem ile uğraşma. Ne ile uğraşma? Kalem ile. Kime göre yanlıştı? Ahmet'e göre bu konu yanlışmış. Kime göre? Ahmet'e göre. Nereye doğru gidiyorsun?
Mesela ne diyelim? Eve doğru gidiyorum. Nereye doğru? Eve doğru. Mesela Ali'ye rağmen kazandık dediğimizde kime rağmen? Ali'ye rağmen dediğimizde bakın için, ile, göre, doğru ve rağmen kelimeleri. Yani tek başına anlamı olmayan ve yanındaki kelimelerle, isimlerle anlam kazanan kelimelere biz ne diyorduk arkadaşlar? Edat diyorduk. İşte bu edatlarla sorduğumuz tüm sorular bize zarf tümlecini buldurmuş oluyor arkadaşlar. Evet, zarf tümlecinin özellikle en önemli yanlarından birisi de ne diyoruz arkadaşlar? Hal eki almaz. İşte tel örgüyü örmemin nedenini anladınız mı arkadaşlar? 1. Hal eki almıyor. 2. Yukarıdaki sorularla hiçbir alakası yok. Neden ve ne haricinde onu da anlattım. Biraz önce sebep anlamını taşıdığı için. Üçüncüsü de özellikle edatlarla sorulan soruların diğer sorularla alakası olmadığı için, edatlarla birlikte kullanıldığı için bir zarf tümleci konumuna geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim.